Biraz mesafeyi açabilir miyiz? Biraz mesafeyi açabilir miyiz?
Ya tamam, bu kadar şey yapmayın, abartmayın ya.
Efendim, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin basın toplantısı, yıllık değerlendirme toplantısında uyumlu liderler konusunda size örnek vermişti. Özlü sözü bir insan ifadesini kullanmıştı. Sizin de uyumlu çalışabildiğiniz, hem bunu değerlendirmenizi hem de sizin de uyumlu çalışabildiğiniz liderler için sormak istiyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Sayın Putin'in bu ifadeleri aslında aynen kendini de ifade eden ifadelerdir. Sayın Putin'le tanıştığımdan bu yana ben de kendisini aynen bu şekilde tanıdım. Gerçekten özü sözü bir, verdiği sözde duran, ikili ilişkilerimizde gerçekten hiçbir devletle neredeyse bu tür münasebetlerimizi güçlü götürebildiğimiz ülke nadidedir. Ve şu ana kadar sürdürdüğümüz münasebetleri temenni ederim ki bundan sonra da yine aynı şekilde sürdürürüz. Bunu gerek siyasi, gerek askeri, gerek diplomatik, kültürel, ekonomik bütün bu konularda gördüm, görüyorum ve şu anda da aramızdaki ticaret hacmine baktığımız zaman hedeflerimize de aynı kararlılıkla yürüyoruz. Yürüyeceğimize de inanıyorum.
Efendim, pazartesinden itibaren aşılar Türkiye'ye geliyor. Türkiye'nin anlaştığı, görüşmeye de devam ettiği firmalar var. Dün Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da açıkladı. Pfizer'la ilgili bugün bir imza atılabilir dedi. Sizin sürecin başından beri dikkat çektiğiniz bir nokta var. Adil dağıtım ülkelere. Bazı ülkelere 2022 yılından önce aşının gidemeyeceği konuşuluyor uzmanlar tarafından ve eleştiriliyor adil dağıtılması gerektiği konusunda. Değerlendirmenizi alabilir miyim? Bir de efendim aşı olacağınızı söylemiştiniz. Sizin aşı takviminiz belli mi aşı geldikten sonra? Ve normalleşme ne zaman başlar aşılama başlayınca yani?
Şimdi değerli arkadaşlar, ben tabii bir tıp mensubu değilim. Benim alanım ekonomi. Ama ülkemin başkanıyım. Tabii başta kendi danışmanlarım, doktor olarak profesör danışmanlarım var. Sağlık kurulum var. Bunun yanında tabii bakanım var. Kendilerinden edindiğim bilgilerle işte ilk etapta yani Çin'den gelecek olan Anlaşmamız 50 milyon. Ama ilk etapta bir 4,5 milyon malum gelecek. Tabii bütün bunları da belli bir takvim ki öncelikle sağlık elemanlarımız olmak üzere bu aşılama sürecini başlatacağız. Ben aşı konusunda aşı olacağımı zaten Ayasofya Camii'nden yine bir cuma çıkışında açıklamıştım. Bu konuda tüm vatandaşlarımı da aynı şekilde bu hassasiyete davet ediyorum. Birlikte bu konuda bu işin mütehassısı olan doktorlarımızdır. Her olan bu alanda konuşmamalı. Konuşacak olanlar varsa tabii ki hocalarımızdır, profesörlerimizdir, doçentlerimizdir, doktorlarımızdır. Yani değişik alanlarda bu konuda hocalarımızın yapmış oldukları açıklamalarla bizim herhangi bir ihtilafa, herhangi bir sıkıntıya yol açmadan bu konuda kimsenin de aslında şu anda virüsle savaşıyoruz, aklına da virüs düşürmemeliyiz. Ve aşı geldiğinde biz de tüm arkadaşlarımızla birlikte aşıyı olacağız ve temennimiz, duamız odur ki inşallah bununla birlikte bu koronavirüs belasına karşı mücadelemizi en güzel şekilde, en başarılı şekilde verelim. İlk etapta tabii burada Çin var. Aynı zamanda da Almanya var. Bu iki ülkeden gelecek aşılarla beraber sürecimizi işleteceğiz.
Teşekkür ederim.
Efendim, geçtiğimiz hafta, içinde bulunduğumuz hafta yılbaşında evde villada partiler düzenleneceğine dair birçok haber gördük. Yılbaşı için ek bir tedbir olacak mı? Gündemde var mı?
Şimdi arkadaşlar pazartesi günü kabine toplantımız var. Bir defa bu tür partiler otellerde olsun, villalarda, şurada burada olsun. Yani bütün güvenlik güçlerimiz her türlü tedbiri alacak. Bunlara müsaade etmemiz mümkün değil. Yani istihbaratımız nerede bu tür şeyler olduğunu görür, tespit ederse oralara gerekli operasyonu yapar. Çünkü bizim için insanımızın hayatı her şeyin ötesindedir.
Bu tür şeylere de fırsat vermeye niyetimiz yok. Biz devletsek, devlet olarak bizim görevimiz nedir? İnsanımızın sağlığını, hayatını korumaktır. Sonra ne diyecekler? Allah göstermesin herhangi bir şey olduğu zaman. Bak, devlet nerede? Devlet tedbirini almadı. Devlet gerekeni yapmadı. Buna fırsat veremeyiz. Onun için başta İçişleri Bakanlığımız olmak üzere istihbaratımız her türlü tedbir alarak bu işlerin üzerine gidecek. Bundan kimsenin endişesi olmasın.
Efendim, İsrail'le son dönemde Türkiye'nin yeniden ilişkileri tesis etmeye başladığına yönelik bir takım haberler var.
Nasıl?
İsrail'le Türkiye'nin son dönemde yeniden ilişkilerini tesis etmeye başladığına yönelik bir takım haberler çıkıyor. Sizin değerlendirmenizi yorum.
Arkadaşlar bu konuda yani bizim İsrail'le yani istihbari noktada münasebetlerimiz zaten kesilmiş değil. Devam ediyor. Yani burada en tepe noktadaki kişilerle bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bazı ülkelerle olduğu gibi. Zaten en tepe noktada bu tür şeyler, sıkıntılar olmamış olsa İsrail'le münasebetler çok daha farklı olabilirdi. Bir de tabii İsrail'in özellikle Filistin politikası Türkiye ile adeta bizim kırmızı çizgimizdir. İsrail'in Filistin politikalarını kabul etmemiz mümkün değil. İsrail'in Filistin'deki kardeşlerimize karşı takındığı tavrı kabul etmemiz mümkün değil. Onun oradaki acımasız davranışları ve Filistin topraklarına yönelik takındığı tavırları kabul etmemiz mümkün değil. Bu bizim ne adalet anlayışımıza ne ülkelerin toprak bütünlüğüne yönelik yaklaşım noktasında bizim İsrail'le ayrıştığımız noktadır. Yoksa biz gönlümüz arzu eder ki onlarla da münasebetlerimizi daha iyi bir noktaya taşıyalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Son olarak
Son olarak
Kadir Topbaş'ın sağlık durumuyla alakalı bir gelişme var mı? Uzun süredir koronavirüs tedavisi görüyor.
ya bir maalesef inişli çıkışlı gelişmeler oluyor. Ben yani her gün gün aşırı yani oğlu Hüseyin'le görüşüyorum. Ondan bilgileri alıyorum. Rabbimden şifalar diliyoruz inşallah.
Efendim 4 kış tatilde İstanbul'da mı olacaksınız? Yani tatil derken 4 günlük kapanma, yılbaşında İstanbul'da mı olacaksınız?
Nasıl? Ya büyük ihtimalle öyle. Sağ ol.